Hayırlı akşamlar arkadaşlar. seksen artı seksen metrekare çelik ev inşaatımızdan on üç Mayıs iki bin yirmi dört tarihinden İzmir Bergama'dan sizleri bir kere daha selamlamış oldum. Dün de bahsettiğim gibi bugün de yine stropiyer uygulaması yaptım. Onun üzerine saten uygulaması yaptım antre kısmında. Sonrasında da salonda zımpara uygulaması yaptım. Yarın da kısmet olursa yine zımpara, rutuş, astar, İnşallah tavan boyalarına geçeceğim. Muhtemelen o kadar olur. Ertesi günü de boyaları halledip Perşembe gününe parkeciye ve de kapıların montajına gelecek olan arkadaşlara yol vermiş olacağım. Yorucu bir gündü. Antreyle odanın stropiyerini yaptıktan sonra şöyle de izah edeyim. Burayı dün bitirmiştim biliyorsunuz. Salon kısmının çıtalama ve de stropiyer işini. Şu bacayı uygun hale getirdim. Yani dışarıdan emaye bir parça takıp şu metal görünümün arkada gizlenmesini sağladım. Bunun videosu da var. Onu da atarım. Sonra bu antre kısmının stropiyer uygulamasını yaptım. Buranın eksik saten ve de zımpara uygulamalarını yaptım. Şöyle bakın. Pürüzsüz, yani elimizden geldiği kadar pürüzsüz yüzeyler elde etmeye çalışıyoruz. Tavanın sateni var sadece burası ile ilgili ama öncelikli odalar biliyorsunuz. Dün de bahsetmiştim. Buranın stropiyer uygulamasını yaptım. Yani büyük yatak odasını. Bu kısmı da bitirmiştim. Yani bizim stropiyer yapılmayan yer sadece mutfakla banyo kaldı. Ama dediğim gibi bu odalar öncelikle. Bunların boya ve de yoklama işlemleri, astarlama, boya işlemleri yapılacak. Bugün Bugün bir de misafirim vardı. Samet abi geldi sağ olsun. Biraz muhabbet ettik öğlen arası. Kendisine selam olsun buradan tekrar. Geldi, bizi yalnız bırakmadı. Bayağı bir oturduk. Onun da niyeti var, kısmet olursa karar verme aşamasında. İnşallah Allah birlikte çalışmayı nasip eder. Kıymetli bir abimiz. İnşaatımızda bugünkü faaliyetler bu kadar. Çok konuşuyorsun diyorlar. Daha önce de ben bu konuyu gündeme getirdim. Ben günde on beş saat, on altı saat yeri gelir çalışırım. Ve de akşamında yaptığım uygulamaları kelimeler yoluyla, görseller yoluyla, uygulama videolarıyla da destekleyerek yayınlarım, yani anlatırım. Benim olayım bu. Çok konuştuğumu düşünen veyahut da dinlemekten sıkılan olursa direkt uygulama videolarına geçsin ya da bizi izlemekten vazgeçsin. Ne diyeyim yani, kimseyi üzmek bilmeden istemeyiz tabii ki de. Biz burada yaptığımız işi nasıl yaptığımızı önce anlatıyoruz, sonra gösteriyoruz. Burada bu aslında biraz da ders niteliğinde. Biz dün mesela stropiyer derken tarihinden girdik. Evveliyatta bu stropiyerin yerinde ne vardı onu anlattık. Yani kötü bir şey anlatmadık. Tek problemin çok konuşmam olduğundan bahsetmiş bir kardeş. Tek problemin o olsun yani keşke. Biz düzgün iş yapmanın, e, millete de öğretici olmanın gayretindeyiz. Yorumlara kafayı takma diyenlere de buradan bazı yorumlar hakikaten dikkate alınması gerekiyor, cevap verilmesi gerekiyor. Buradan da o kardeşimize de selamlarımızı bu vesileyle göndermiş olalım. Dediğim gibi yani tercih meselesi. İnşaatımızda gelinen son durum boya işlemine kadar geldi yani. Sonrasında işte musluklar, montajlar falan kaldı. Bu hafta buralardayız, belli oldu. Çünkü tezgah perşembe geleceğine göre tezgah üstü seramik yapılacak. Tabii ki oranın musluğu takılacak. Biraz daha buralardayız yani birkaç gün daha. Bugünlük bu kadar. Hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olunuz.